Ayşe Tümel İlköğretim Okulu yedi E sınıfı öğrencilerinden Sena Ozbal. Sizlere Hafıza Gözlük isimli projemi tanıtacağım. Şu anda Teknoloji Tasarım Dersi kuşağındayız. Evet, projemi anlatmaya gelince, projem gördüğünüz alet oluyor. Bir gözlük şeklinde. Gözlük, yani bu gözlükteki amacım çok kızgın olduğum zamanlarda kolay kolay sakinleşememem ya da e, çok durgun, sakin, üzgün olduğum zamanlarda eski neşemi yine kendime geri getirmek istemem. E, bunu e, bu soruna bulduğum çözüm, kızgın olduğum zamanlarda beni mutlu eden videoları gösterip sakinleştiren ya da durgun olduğumda kalp atışımı hızlandıran bir gözlük. Yani hafıza gözlüğü. Şimdi sizlere gözlüğün bölümlerini tanıtmak istiyorum. İlk olarak e, almaçlardan başlayalım. E, gözlüğü biliyorsunuz e, kafamızda durmasını sağlayan, kulağımıza takılan bölümleri vardır. Ben bu bölümü e, gözlük için kullanılır hale getirdim. E, şöyle dedim. Hücre hızı almaçları. Hücre solunum e, hızı almaçları mutluluk anında veya heyecan gibi durumlarda hücrede soluk alıp verme hızı artar ya da üzgün olduğumuz gibi durumlarda da yavaşlama görülür. Bu bahsedilen ölçer. Daha sonra e, sol tarafın gözlü, e, gözlük tutma bölümünün kenarında e, genel merkez vardır. Bu genel merkez görüntülerin veya seslerin, yani gerekli olanlarını depolandığı bölümdür. Ayrıca hangi durumda nasıl bir video gö- gösterileceğini de saptar. Yani insan vücudundaki beyin gibi görev yapar. E, diğer bölümde ise e, e, mor bölüm yine aynı görevdedir. E, diğer bölüm ise şarj kapağıdır. Biliyorsunuz yani bir makinenin çalışabilmesi için enerji depolaması gerekir. Bu şarjda iki şekilde enerji depolanabiliyor. Hem elektrikle hem de pille çalışabiliyor. İsteğe göre yapılabiliyor. Ve gözlüğün iki camını birleştiren bölüm. Ben o bölümü de kullanılabilir hale getirerek içine kamera yerleştirdim. Bu kamera, bu kamera görüntüyü kayde, kaydedebiliyor ve daha sonra genel merkeze iletiyor. Ve gözlük camını hiçbir şekilde, yani görüntüsünü engellemeyecek bir bölüm yaptım. Ben buna tek kulaklık diyorum. Şöyle görevleri var. Ses kaydı yapabiliyor. Tek olmasının sebebi ise enerji tasarrufudur. Ses depolayabilir. Gözlüğe ince, ince bir kabloyla bağlı olduğu için görüntüyü kısıtlamaz. Bu camlara gelince camlar dışarıdan siyah olarak görünüyor. Fakat kişi görüntüleri yani gerçekte izliyormuş gibi görüyor. Sesler de gerçekten oluyor. Proje hakkındaki düşüncelerim ise ben gerçekte, gerçekte olabilecek bir proje olduğunu düşünüyorum. Çünkü insanların gerçekten özellikle bu zamanda böyle projelere ihtiyacı var. Dediğim gibi gerçekleşebilir böyle projeler. Fakat e, üzerine çalışılması gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.